Bu hafta askeri müzelerimizden birini tanımaya ne dersiniz? Gerek sahip olduğu koleksiyonların sayısı ve çeşidi açısından, gerekse çağdaş müzecilik alanındaki uygulamaları bakımından dünyanın önde gelen askeri müzelerinden olan Harbiye Askeri Müzesi'ni tanıyacağız bu hafta. Şimdi gelin hep birlikte güzel bir tarihi yolculuğa çıkalım.
İstanbul. Çağlar boyunca medeniyetlerin uğrunda nice savaşlar verdiği, kültürün ve tarihin başkenti. Birçok farklı kültüre ev sahipliği yapmış olan bu şehirde bulunan Harbiye Askeri Müzesi, Türkiye'nin en eski ve en geniş koleksiyona sahip müzelerinden biri olarak her yıl yerli yabancı binlerce ziyaretçiyi ağırlıyor. Harbiye Askeri Müzesi'ndeki yolculuğumuz boyunca sizlerle birlikte geçmişten günümüze askeri tarihte kısa bir gezinti yapacak, bu tarihi müzeyi daha yakından tanımaya çalışacağız. Koleksiyonlarının zenginliği ve çeşidi açısından dünyanın önde gelen müzelerinden biri olan Askeri Müze'nin kuruluşu 15. yüzyıla kadar uzanmakta.
İstanbul'un fethinin ardından Aya İrini Kilisesi, değerli harp, silah, araç ve gereçlerinin toplandığı cebehane olarak düzenlenmiş, 1726 yılında ise yeniden düzenlenerek Darül Esliha adını almıştır. Tophane Müşiri Damat Ahmet Fethi Paşa'nın gayretleriyle 1846 yılından itibaren çağdaş anlamda Türk müzeciliğinin ve askeri müzenin kuruluşu gerçekleştirilmiş, böylece burası Müze-i Hümayun olarak isimlendirilmiştir. 1940 yılına kadar Aya İrini'de faaliyetlerini sürdüren müze, savaş dönemi ve sonrasında Maçka Silahhanesi ve Harbiye Mektebi Jimnastikhanesi'ne taşınmış, 1966 yılında eski Harbiye binasında yapılan tamirat çalışmalarının sonucunda buraya taşınarak 10 Şubat 1993 yılında Askeri Müze ve Kültür Sitesi Komutanlığı adıyla ziyarete açılmıştır. Müzeye girdiğimizde karşımıza çıkan ilk salon olan tanıtım salonunda müzenin genel maketini inceleyebilir, ışıklı tanıtım panolarından müzeyle ilgili genel bilgiler edinebilir veya tanıtım vitrininin çevresinde bulunan Yeniçeri maketlerini inceleyebilirsiniz. Eğer isterseniz burada bulunan dokunmatik ekranlı televizyon sisteminde eserlerin 3 boyutlu görüntülerini inceleyebilir veya müze hakkında ayrıntılı bilgiye ulaşabilirsiniz. Ayrıca burada bulunan hediyelik eşya reyonunda birbirinden ilginç pek çok anı objesi de ziyaretçilerin beğenisine sunuluyor. Müzenin içlerine doğru tarih yolculuğuna adımınızı attığınızda karşınıza ilk çıkan salon, Türk Ordusu Kuruluş Salonu. Türklerin göç yolları haritasından Petenk kuşatmasına, Orta Asya'dan eski Türklerin kullandığı eşyalara kadar pek çok eserin sergilendiği salonda, Çin Seddi'nin aşılmasının gösterildiği diorama, ziyaretçilerin ilgisini üzerinde topluyor. Müze içindeki gezimize devam ettiğimizde karşımıza çıkan ikinci salon, Selçuklu Salonu. İmparatorluğun büyük bir haritasıyla başlayan gezimiz, Türk düşünce hayatının ve bilim tarihinin öncüleri eserleriyle devam ediyor. Karamanoğlu Mehmet Bey çıkıyor karşımıza, elinde güzel Türkçemizin fermanıyla. Yine burada bulunan Malazgirt Meydan Muharebesi dioramasını gördüğünüzde, kendinizi tarihin bu destansı savaşının ortasında hissetmemek elde değil.
Gezimize devam ettiğimizde karşımıza çıkan Osmanlı Kuruluş Salonu'nda, müzede bulunan en eski eserlerden biri olan Orhan Gazi'nin miğferi sergilenmekte. 1. Kosova Meydan Muharebesi'nde kullanılmış olan sancağı yakından inceleyebilirsiniz. Gözlerinizi bu muhteşem eserden ayırabildiğinizde, salonda bulunan padişah portrelerinin ayrıntılarına hayran kalabilir, yakından inceleyebilirsiniz. Harbiye Müzesi'nde bir sonraki durağınız, tarihimizin en parlak zaferlerinden biri olan İstanbul'un Fethi Salonu. Salonda yer alan üç boyutlu fetih dioraması, mehter marşları ve ses efektleri eşliğinde sizi o günlere götürecek ve fetih anının muhteşemliğini yeniden yaşatacak. Bu dioramanın baş döndürücü detaylarına dalmışken, salonda sergilenen Haliç'in önüne gerilen zincirin parçasını da görmeden ayrılmayın. Fetih Salonu'nun ardından müzedeki yolculuğumuz Osmanlı Yükseliş Dönemi salonuyla devam ediyor. Mohaç Savaşı dioramasının tüm görkemiyle bizi karşıladığı salonda Yavuz Sultan Selim'den Kanuni'ye, Behram Paşa'ya pek çok Türk büyüğünün silah ve zırhları sergilenmekte. Burada Mohaç Savaşı'nda kullanılmış olan Mehter Kösü'nü de inceleyebilirsiniz. Harbiye Müzesi'nin tarihini bilenler, buranın harp okulu ve akademisi olarak hizmet vermiş olduğunu bilir. Peki Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün okuduğu sınıfında burada olduğunu biliyor muydunuz? 1899-1905 yılları arasında yüksek öğrenimini burada tamamlamış olan Atatürk'ün anısına Atatürk Dershanesi olarak düzenlenmiş olan bu salonda Atatürk'ün oturduğu sıralarda oturabilir, hatıra fotoğrafı çektirebilirsiniz. Harbiye Müzesi'ndeki bir sonraki durağımız Ateşli Silahlar Salonu. Buradaki vitrinlerde görebileceğiniz zengin silah seçkisi 16. yüzyıldan itibaren Türk, Avrupa ve İslam silahlarından oluşuyor. Bunların arasında Sultan II. Mahmut tarafından bir askere hediye edilmiş olan gümüş kaplamalı tüfekten gözlerinizi alamayacaksınız.
Top modelleri salonu tek başına bir müze oluşturacak kadar geniş bir eser yelpazesine sahip. Müzenin bu bölümünde Çanakkale Savaşı'ndan sonra şehit ailelerine yardım toplamak için kullanılmış olan büyük top maketini de görebilirsiniz. Müzedeki turumuzun bir sonraki durağı atıcılık ve binicilik salonu. Osmanlı ok ve yayları, yay yapım gereçleri, çeşitli Osmanlı padişahlarının ok atış başarı belgeleri burada bulunan pek çok eserden yalnızca bazıları. Binicilik ve süvari sınıfı ile ilgili birbirinden ilginç pek çok nesne de buradaki vitrinlerde ziyaretçilerin beğenisine sunuluyor. Harbiye Askeri Müzesi'ne uğrayıp da Mehter Enstrümanları salonunu görmemek olur mu? Bu salonda geçmişten günümüze kullanılan mehter enstrümanlarının yanı sıra, yaklaştığınız anda çalmaya başlayan bir mehter maketi de karşınıza çıkıyor. Peki Harbiye Askeri Müzesi'nin açık olduğu her gün burada mehteran konseri verildiğini biliyor muydunuz? Müze ziyaretinizin bir saatini ayırıp tüylerinizi ürpertecek bu olağanüstü konsere katılmanızı tavsiye ederiz. Saat 15'te verilen Mehteran konserinin ardından bir sonraki durağımız Yazma ve Etnografik Eserler Salonu. Burada 15. yüzyıl sonrasından itibaren yazılmış pek çok nadide eser, ferman ve beratın yanı sıra gümüş, cam ve porselenden yapılmış biblolar, aksesuarlar, saatler gibi el işçiliği eserler sergilenmekte. Yine bu salonda bulunan 3. Selim köşesini de ziyaret edebilirsiniz. Müzedeki gezimize Meşrutiyet Salonu'yla devam ediyoruz. Burada bulunan pek çok tarihi eser arasında en göze çarpanları olan Mahmut Şevket Paşa'nın öldürüldükleri makam arabasını veya 2. Abdülhamit'in silah koleksiyonunu yakından inceleyebilirsiniz.
Birinci Dünya Savaşı salonuna girdiğinizde bu döneme ait çeşitli silah ve malzemelerin yanında Mustafa Kemal'in Enver Paşa'ya hediye ettiği tüfek karşınıza çıkıyor. Enver Paşa'ya ait diğer eşyalar da dönemin karakteristik özelliklerini yansıtıyor. Müzenin bir sonraki salonu Kurtuluş Savaşı'na ayrılmış. Burada Kazım Karabekir, Refet Bele, Ali Fuat Cebesoy, Kazım Orbay, Asım Gündüz, Demirci Mehmet Efe ve daha birçok kahramanın silahları ve şahsi eşyalarının yanında yağlı boya portrelerini ziyaret ediyoruz. Kurtuluş Savaşı salonunda İzmir'in Yunanlılar tarafından işgali sırasında hükümet konağına asılan, İzmir'in kurtuluşundan sonra Mustafa Kemal'in çiğnemeyi reddedip yerden kaldırttığı Yunan bayrağı da dikkat çeken nesneler arasında bulunuyor. Harbiye Askeri Müzesi'nin Çanakkale Savaşı salonunda bulunan diorama, sizleri bu destansı savaşın cephelerinde yolculuğa çıkaracak. Deniz ve kara savaşları yanı başınızda cereyan eder, Seyit Onbaşı top mermisini sırtında taşırken, siperden savaşı yöneten Mustafa Kemal Atatürk'le birlikte ufka doğru uzanan cepheleri seyredalacaksınız. Bu salonda bulunan vitrinlerin önünden geçerken, alayıyla birlikte şehit düşen 57. Alay Komutanı Şehit Yarbay Hüseyin Avni Bey'in üniforması tüylerinizi ürpertecek. Çanakkale Deniz Savaşı ve Anafartalar tablolarından gözlerinizi ayırmayı başardığınızda, İngiliz askerlerinden ele geçirilmiş Atatürk imzalı şapkaları veya Ocean zırhlısına ait bayrağı fark edeceksiniz. Ve geldik Harbiye Askeri Müzesi'nin en önemli salonlarından birine. Atatürk Salonu'nda Ulu Önder'e ait tablolar, kıyafet, sigara, tabaka, sofra malzemeleri gibi şahsi eşyaları, ayrıca Atatürk'e hediye edilmiş olan kılıç, tabanca ve madalyalar sergilenmekte. Bu salonda bulunan projeksiyon cihazıyla anma günleri ve milli bayramlarda Atatürk'le ilgili belgesel ve filmlerde gösterime sunuluyor. Askeri müzede birbirine paralel iki kattan oluşan kıyafetler salonunun üst katında 19 ve 20. yüzyıla ait üniformalarla madalyalar sergilenirken, alt kattaysa Osmanlı Askeri Teşkilatı'nda kullanılmış olan üniforma örnekleri gözünüze çarpacaktır.
Sancaklar bölümüne geldiğimizde İstanbul'un fethi dönemine ait Bizans sancağının yanında Osmanlı ve Cumhuriyet dönemi sancaklarıyla çeşitli savaşlar sonucu ele geçirilmiş olan sancak ve bayraklardan örnekler sunulmakta. Vatanı uğruna canını feda eden şehitlerimizin anısına düzenlenmiş olan Şehitler Galerisi'nde bazı şehitlerimizin şahsi eşyalarıyla Çanakkale Savaşı'nda şehit düşen subayların isimlerinin kazındığı mermer bir kitabe yer alıyor. Kurtuluş Savaşı'nı canlandıran ünlü ressamların yağlı boya tablolarıyla süslü duvarları ardınızda bırakırken, karşınıza çıkan anı duvarında bulunan Atatürk'ün farklı dillerde yazılmış "Yurtta sulh, cihanda sulh" sözleriyle gezimizi noktalıyoruz. Elbette bunlar Harbiye Askeri Müzesi'nin yalnızca ziyarete açılmış olan bölümleri. Burada ayrıca birbirinden muhteşem eserlere ulaşabileceğiniz büyük bir kütüphane, tarihi eserlerin orijinaline uygun şekilde uzmanlarca onarıldığı büyük bir restorasyon ve konservasyon kısmıyla binlerce eserin en uygun ortamlarda tasniflenerek korunduğu depolarda bulunuyor. Her türlü kültür, bilim ve sanat etkinlikleriniz için zengin araç gerece sahip olan toplantı salonları, 3 dilde aynı anda çeviriye uygun toplantı salonuyla geçici sergi salonları da kültür sitesi bünyesinde yer almakta. Konferans, seminer, sempozyum ve kongrelerinizde Harbiye Askeri Müzesi'nin bu eşsiz mekanlarından yararlanabilirsiniz. Her gün yerli yabancı pek çok ziyaretçiyi ağırlayan Harbiye Askeri Müzesi, ilk ve orta dereceli okullarında ziyaretlerini kabul ediyor. Pazartesi ve salı günleri hariç her gün 9-17 saatleri arasında ziyarete açık olan müzeye mutlaka uğramanızı tavsiye ederiz.
Ve geldik bu haftanın soru bölümüne. Ama öncesinde geçen haftanın sorusunu hatırlayalım. Geçen hafta sizlere dünyada barış ve güvenliği koruyarak ülkeler arası insani ve kültürel sorunları azaltmak amacıyla kurulan organizasyon hangisidir diye sormuştuk. Doğru cevabımız D şıkkı Birleşmiş Milletler olacaktı. Doğru cevabı bilen seyircilerimiz arasında çekilen kura sonucu kazanan talihlimiz Ve geldik bu haftanın Genelkurmay Başkanlığı saat ödüllü sorusuna. Ankara ilinin garnizon komutanı kimdir? A. Kara Kuvvetleri Komutanı, B. Jandarma Genel Komutanı, C. 4. Kolordu Komutanı, D. Eğitim ve Doktrin Komutanı. Doğru cevabı bilen seyircilerimiz en geç çarşamba gününe kadar ad, soyad, açık adres, kısa özgeçmiş ve telefon numaralarıyla birlikte Genelkurmay Basın ve Halkla İlişkiler Daire Başkanlığı 0600 Bakanlıklar Ankara adresine veya 0312 419 99 21 numaralı faksa ya da savastabarista@tsk.tr adresine başvurabilirler. Bu hafta da programımızın sonuna geldik. Önümüzdeki hafta TRT1 ekranlarında görüşünceye dek güzel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.